Evet arkadaşlar, otuz bir Ocak iki bin yirmi beş günlerden Cuma, Kamboçya'dayım. Burası Rusya Market, Kamboçya'nın, yani pazar diyelim. İnternetten baktım. Üç tane büyük pazar var, devasa. Bunlar bin dokuz yüz elli beşte, böyle şehrin merkezindeki elli beşte kurulmuş. Rusya'nın market. Ya bunlar hiç durmadan evde herhalde mutfak kültürü yok. Sabahleyin kalktım yine pazarda yiyorlar. Sakatat tarzı şeyleri ağırlıkla tüketiyorlar. Sakatat tarzı. Sebze meyve bol. Balık bol. Hello. Pazardaki bütün işleri kadınlar yapıyor. Erkekler ne iş yapıyor anlamış değilim. Böyle Kamboçya, Kamboçya Uzak Doğu Asya gezimin en geri kalmış bölgesi. Bölgesi yani çok geri. Bugün Vietnam'dan geldim buraya. Burada böyle tavuklar bacaklarıyla satılıyor. Bacakları görüyorsun. Onların da burada pazarı var. Şunlar muhtemelen Nilüfer çiçeklerinin ayakları. Bura büyük bir pazarmış. Bakacağız. Burada minik balık. Burada Müslümanlık yüzde, yüzde, yüzde beş. Ama internetten baktığımda cami çıkmadı. Bunların terazileri böyle. Eski usul. Balık bol. Çünkü Mekong Nehri var burada. altı bin kilometre. Buradaki bölgeye hayat veriyor. sekiz on tane ülkenin içinden geçiyor. Çin'den, Myanmar'dan, Vietnam'dan, Kamboçya'dan, Laos'tan ne kadar şehir varsa hepsini geziyor. Deniz büyüklüğünde. Yani eni beş kilometre olan yer de var, üç kilometre olan yer de var. Ucu bucağı belli değil. Belki de daha fazla. Arkadaşlar monarşiyle yönetiliyor bu ülke. Bu ülkede bir kral var. Bir kral var. bin dokuz yüz elli beş yılında Fransız kolonisinden kurtulmuş. altmış beş yılında özgürlüğüne kavuşmuş olan bir ülke. Nüfusu on yedi milyon. Başkent Phnom Penh'deyim. Nüfusu üç buçuk milyon. Ama bu şehirlerde, bu ülkelerde vatandaş geçinemiyor. Köye kaçıyor yani. bir milyon, bir milyon kişi köye kaçıyor. Niye? Pirinç ekecek, çoluk çocuğuna bakacak. Böyle pankekler var ama içinde domuz eti olabiliyor. Bak soğan var, sarımsak var içinde. Kesinlikle karides var.
Değişik balık var burada. Sırtı sırtlan postu deseninde. Şimdi etler genelde Müslümanların elinde. Merak ediyorum, domuz kafası var mı? Göremiyorum. Yani niye olsun ki? Ama merkezdeki pazarda, merkezdeki büyük pazar, merkezdeki büyük pazar bin dokuz yüz ellilerde kurulmuş. Devasal büyük pazar. O dönem kurulan pazar, Or, Uzak Doğu'nun en büyük pazarıymış. Kubbe yüksekliği. Çekeceğim orayı birazdan. yirmi altı metre. Buraların sarımsakları Çin sarımsağa benzemiyor arkadaşlar. Çin sarımsağı almayın. Buradaki sarımsaklar böyle tamamen doğal ve or- organik. Anlatabiliyor muyum? Organik. Limonlar burada değişik böyle. Bizim artık limonlar kontrolden çıktı. Bence hormonluya benziyor. Böyle değişik. Dediğim gibi sebzeler hep organik bak. Biz son on sene organik yemiyoruz. Tarım ilaçlarından yiyoruz. Bizim eski salatalıklardan görüyorsun. Daha kalmadı. Eski domateslerden daha kalmadı. Tarım Bakanımız geçmiştekiler de hiç ilgilenmiyorlar. Görüyorsunuz Rusya'dan, Avrupa'dan, Almanya'dan, her yerden ee, gıda ilaç fazla var diye gerisi geri gönderiyorlar. En son en son bir duyuma göre Antep fıstıkları geri geldi. Mandalinalar, domatesler sürekli geri geliyor. Burada her şey organik. Yani bize dayandılar tarım ilacını. Dayandılar, daha çok verim versin, daha çok daha çok ürün alalım diye doymazlığımız var ya bizim. İşte müsamaha ediyorlar. İdareciler de bir şey demiyor. Yani dikkatimi o çekiyor. Her şey organik. Yediğimiz her şey tarım ilacı. Bana öyle geliyor. Zeytin alıyorum İznik'ten. Dalından zeytini kendim kurayım diye. Üzerinde mavi mavi boya ilaç. Bu ne? Borda bulamaz. Lan bu nasıl yiyecek? Abi bir şey olmaz. kırk beş gün etkisi var. Nah var. Ha, yalan. Aldık mı? Aldık. Ha, bunu iyice yıkayalım. İyi bir de diyor çamaşır suyuyla yıkayın diyor. Kadının bir tanesi diyor çamaşır suyuyla yıkamış diyor. Zeytini çıkanmaz. Direkt diyor öyle boyasıyla kuracaksın diyor. Pazar büyük. Evet, videoyu burada kesiyorum. Tekrar uzun video çekmek istemiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Selamlar.